Merhaba arkadaşlar. Bugün Buglem size video çekmemi istedi. Kendisinin bir şeyleri aldığını ve onları tanıtmak istediğini söyledi. Bir şeyler almış AVM'den.
Hı hı.
Aldıklarını tanıtmak istiyor. Şimdi Buglem'e sözü veriyorum.
Konuşabilir miyim?
Bakalım Buglem size ne anlatacak?
Arkadaşlar bakın. Burada bir ıslak mendil var. Açayım mı?
Aç bakalım ne var orada?
Duyun. Bakın.
Islak mendil mi? Şöyle yaklaştırayım bakayım bir. Evet, içinde ıslak mendil var. Güzel bir şeymiş.
Duyun.
Güzel bir ıslak mendilmiş. Bir resmini de gösterir misin? Nasıl bir şeymiş bakalım şöyle bir.
Kuyomi. Çok tatlı.
Kromili. Kromili, evet. Peki başka nelerim var burada?
Zinciri de var burada.
Zinciri de var.
Bakın.
Barbie bebek almış Buglem.
Sakız.
Bunlar sakızmış.
Arkadaşlar ben can atıyorum şunları açmak için.
Hadi aç bakalım neler varmış içinde.
Dur.
Ne çıkacak çok merak ediyoruz.
Kesin aynı hep şey çıkacak.
Buglem arkadaşlar hep aynı şey çıkıyor diyor. Bir türlü hesap makinesi istiyor Buglem.
Arkadaşlar bak.
Ama alıyoruz alıyoruz bir türlü hesap makinesi çıkmıyor.
Hissediyorum bak. Hissediyorum.
Hisset ne çıkıyor bakalım.
Pembe bir şey.
Hı.
Ya arkadaşlar ya. Yapışan bir şey. Ben bunu biliyorum ki.
Çıkart bakalım neymiş.
Bakın. Bu burada dursun şey şu.
Evet. O yapıştırma bir şeysiymiş. Nasıl bir şeyse.
Ben de hep aynı şeyler çıkıyor ya.
Hesap makinesini bir türlü Buglem'e denk getirip de böyle açtığımızda çıkmadı arkadaşlar.
Aa, sert bir şey. Dokun.
Bakayım. Evet. Bakalım neymiş, aç bakalım. Merak ettim, aç bakalım.
Dur ya. Arkadaşlar sinek hiç bizi uyutmuyor.
Hadi aç bakalım neler varmış içinde. Ben de merak ettim.
Aa, bu turuncu bir şey.
Neymiş? O neymiş Buglem?
Aa, dur göstereyim.
Aç bakalım.
Ama güzel bir şey çıktı. Dur.
Vay canına, değişik bir şeymiş. Bu neymiş?
Bak.
Aynaymış o. Bakayım bir.
Yesim de var.
Evet, resim de var. Evet arkadaşlar, ayna değişik bir şey bu.
Arkadaşlar yüz suyunca artık kullanayım ben bunu yüz suyunca. Ben nasıl kapanıyor? Heh.
Hadi bakalım diğer kutudan ne çıkacak bakalım.
Arkadaşlar çok güzel bir şey. Bakın şöyle açıyor. Açılışı böyle bir şey.
Evet.
Yüz suyunca ama bakın şurada kız.
Evet. Sarı kutu açtık. Kırmızı kutu açtık. Şimdi sıra mavi kutuda. Bakalım ne çıkacak.
Ah. Yo.
Hadi bakalım. Güzel bir şey olsun.
Ya ben bunu hep biliyorum bu çaydanlık.
Çaydanlık mı?
He.
Hadi bir çıkart bakalım.
Ama arkadaşlar bana hiç bu çıkmamıştı. Ama şunla şu çıktı bana.
O nasıl bir şeymiş Buglem? Şöyle göster kızım.
Ay.
Evet, çaydanlık gibi bir şeymiş.
Benzin.
<laughs> Arkadaşlar Buglem bugün bunları aldı.
<clears throat>
Çok merakla bekliyordu. Şey çıkmasını istiyor. Hesap makinesinin çıkmasını istiyor ama çıkmıyor bir türlü arkadaşlar.
Ya arkadaşlar onlar bizi kandırıyor mu acaba?
Kandırıyor mu ki acaba?
Baba sana bir şey diyeceğim. Bizi istemeyenler varmış biliyor musun?
Şimdi izlemeyenler mi varmış? Arkadaşlar siz Buglem'i izlemiyor musunuz?
Evet.
Kanalını beğenip videoyu like atıp yorum yapmıyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar çantamın içine de bakayım mı?
Evet arkadaşlar, bugün Buglem'in aldıkları bunlardı. Bakalım diğer toy box'lar alacağız. Diğer toy box'tan hesap makinesi çıkacak mı? Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Videomuzu ne yapsınlar kızım?
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Ne yapsınlar kızım? Ve abonelik iste, bir de abone olsunlar.
Hoşça kalın. Abone olmayı, tintine basmayı. Hoşça kalın.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz.
Aa.
Siz böyle izlerseniz biz daha güzel videolarla karşınıza çıkacağız.
Baba bakın, ben çok beğendim bunu.
Hoşça kalın.
Baba ben